Tekrar merhabalar. Güzel ülkemin güzel insanları. Dün akşam haberleri izlerken özel yurtlara da yüzde yüz zam geleceğine dair bir haber vardı. Gençler ağlamaklı. Ailemiz bu parayı nasıl ödesin diye söylüyorlardı. Endişeliler, haklılar. Aileleri bu parayı nasıl ödesinler? yüzde elli zam geliyor. İşte belki yüzde on on beş, ben bilmiyorum, bir zam daha gelecek. Yani kafalarına göre inanıyorum ki oranın maliyeti gerçekten o. Elektriğidir, işte ma-, e, mobilyasıdır, suyudur, yiyecektir, ısınmasıdır falan. Ama yani, e, işte açıklanan enflasyonun üzerinde. Ya bu da kontrol altına alınmalı. Özel okullar hakeza. Ama yani açıklayanlar normal açıklıyor. Fırsatçılık varsa bunu değerlendirme altına almak lazım ve kesinlikle engellemek lazım ama her şeyin maliyeti belli. Çok kolay. Yani fırsatçılık mı yapıyor, gerçekten mi bunu istiyor şeklinde. Ee, fırsatçılık yapılabileceğini düşünmüyorum. Eğer yapılıyorsa en yü-, ağır bir şekilde cezalandırılmalı. Özel okullar, yurtlar, ne bileyim başka yerler, gıda sektörü falan filan gibi her yer yani. Halkı mağdur eden bir durum varsa. Ama ben ge-, yani hepimiz yaşıyoruz zaten. Maliyetlerin gerçekten yüksek, yükseldiğini hepimiz görüyoruz. Her türlü konuda. Ee, işte ev aidatları, site aidatları falan uçmuş durumda. Çünkü çalışanların ücretleri belli, işte, e, giderler belli, elektrik giderleri, çalı-, iş yerlerinin hakeza öyle. Dolayısıyla yani bu, bu şekilde, e, hallolmaz. Tekrar söylüyorum, tek çözüm yolu nedir? Çalışanın ücretini arttırmak. Devlet olarak gerçekleri görüp yüzde yüz enflasyon varsa üfe yüzde yüz otuz olmuş, e, hala TÜFE yüzde yetmişlerde. Bunda da yani üç ay öncesinde yüzde kırk beşlerde. Yapmayın Allah aşkına. Yapmayın. yüzde otuz altı enf-, TÜFE, e, e, açıkladınız. Enflasyon açıkladınız ve yüzde elli, e, zam yaptınız. Sırf fazla zam yaptım diye diyebilmek için. Ama gelin bir çalışana bir sorun bakalım. Yani et alabiliyor mu? E, ne-, nelerden kısmış? Elektriğini, e, ödeyebiliyor mu? Doğalgazını ödeyebiliyor mu? Bir sorun bakalım bir halka. Öyle, e, e, politika yapın. Gerçek enflasyon rakamlarında çalışanlara zam yapmak zorundasınız. Yüzde yüzse yüzde yüz. Ya yapacak bir şey yok. Doğru, bütün ülke, dünyada sorun var. Doğru, ülkemizde de sorun var. Ülkemizde katmerlisi var çünkü ekonomi iyi yönetilmediğinden dolayı borçlarımız tavan. Buna rağmen biz borçlanmaya devam ediyoruz. İşte köprüler yapılıyor, yollar yapılıyor. Güzel ama sonuçta getirisi ne? Yok işte, e, araç adedi olarak sağlanıyormuş bilmem ne. Bunu hep söylemek istiyordum. Şimdi zamanı geldi söyleyeyim aklımdayken. Ya bize döviz kazandırıyor mu Allah aşkına? Mesela siz diyorsunuz ki iki buçuk milyar dolara mal oldu.
Veya yap işlet devret bilmem ne veya işte geçiş garantili diyorsunuz. Her şeyden önce o yapılanlar döviz kazandırıyor mu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne? Sonuçta bizlerden alıyorsunuz değil mi? Halktan alıyor, vatandaştan alınıyor, Türk lirası alınıyor. Ama bizim dövize açlığımız var. Döviz yok. Yüzde, televizyonda bahsediyor, yüzde yedi buçukla borçlanılıyor. Döviz bazında yüzde yedi buçukla borçlanıyor, borç alınıyor. Devlet olarak. Bunlara ne gerek var? Siz sanayiyi desteklemeniz lazım. Gerçekten sanayi desteklemeniz lazım. Tarımı desteklemeniz lazım. İnsanlar aç kalacak yakında. Gıda kıtlığı, kıtlığı her yerde söylenip duruyor. yirmi senedir bunları yapmalıydınız. Bunları yapmadınız. Tamam, köprüyü, yolu hepimiz kullanıyoruz ve, ve diyorum ki çok güzel, teşekkür ederim ama her zaman söylüyorum, sıralama yanlış. Para getiren işlere yatırım yapmalıydık. Eğitimimizi düzeltmeliydik. Ezbercilikten kurtulmalıydık. Çocuklarımız mutlu bir eğitim sisteminde branşlaşmalılardı. Sevdikleri okullara gitmelilerdi. Sevdikleri mesleği yapmalılardı ve iyi paralarla. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Ya Allah aşkına, ya şimdi geliyor meslek grubumuzda da önceden bu kadar yoktu. Şimdi üst düzey meslek gruplarında, mühendisliklerde falan bir sürü gelen var. Ben üzülüyorum ya. Ya bu, bu insanlar mühendislikte eğitim görmüşler, pilot olmaya geliyorlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Çoğunu soruyorum. Yani iş bulmak çok zor diyorlar. Bazıları iyi okullarda falan da okumuşlar yani gerçekten de. Çok zor. Diyorlar ki bulsak da diyor asgari ücretin bize biraz üzerinde. Ya kardeşim Allah aşkına bir mühendis çocuk, genç, delikanlı, bu insan yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yaşında altı bin liraya iş mi verilir ya? Ha? altı bin lira ücret mi verilir ya? Bu insan nasıl kendini geliştirsin? Nasıl yar- yararlı olsun? Nasıl bir aile planlaması kursun? Nasıl çocuklar olsun, çocukların iyi, iyi bir eğitim olsun diye e, bir planlama yapsın? Nasıl tatil planlaması yapsın? Böyle bir şey olur mu ya? Bir doktor diyorlar ki dokuz bin lira, on bin lira para kazanıyor. Allah'ım ya, ya gerçekten ya. Siz bunları nasıl kabul ediyorsunuz? Nasıl görmezlikten geliyorsunuz? Benim sistemimde bir mühendisin alacağı, yapacağı iş ve alacağı para belli olacak, açıklanacak yurt genelinde. Sen altı bin liraya mühendisi, mühendis bir genci yeterlilik seviyesine bağlı. Çünkü birçok okul oldu, açıldı, üniversite açıldı. Her birinin yeterliliği aynı değil maalesef. O seçim kriterlerini de sağlayan, iyi eğitim görmüş bir mühendis e, genci altı bin lira işe alamayacaksın. Yani bugünün şartlarında en az on bin lira. Bir doktoru dokuz on bin lirayla işe başlatamayacaksın. En az on beş yirmi bin lirayla başlayacak. Bu insanlar beyin ya. Değerli gençler bunlar. Genç, birçok gerçekten alanında başarılı olmuş insan var. Ama yok piyasa şartları böyle altı bin lira çalışıyorsan olur mu böyle bir şey ya?
Ben bunların hiçbirisini kabul etmiyorum. Benim sistemimde her şey önceden yazılmış olacak. Yani insanlar bilecekler. O meslekte seçildiğinde ne kadar işleri var, şansları var. Piyasa ne kadar aç, ne kadar dolu, ne kadar para kazanacaklar, e, iş imkanları nedir, nerelerde çalışabilirler, gelecek planlamaları nasıl yapabilirler, hepsi belli olacak. Öyle kafadan ben şuraya gideyim, aa bu, bu iş böyle değilmiş, bu e, meslek böyle değilmiş, bu, bunu yaşamayacaksınız gençler. Bilinçli, herkesin üniversite mezunu olması gerek yok diyorum. Bunu her zaman söylüyorum. Tamam. Bunlar bu şekilde ayarlanacak. Bana teveccüh gösterirseniz eğer, yoksa benim idealim şeklinde kalacak. Ve maalesef ülke aynı döngü içerisinde e, Millet Koalisyonu, Cumhur Koalisyonu, e, farklı isimler altında, farklı yönetimler altında aynı şeyleri yaşayacaksınız hep. Maalesef hep birlikte yaşayacağız. İnşallah teveccüh gösterirsiniz. Nasıl olacağını bilmiyorum. Nasıl geleceğim oraya bilmiyorum ama geldiğimde bomba gibi olacak. İnşallah hep birlikte her şeyi adım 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 halledeceğiz. İnancım tam. İnşallah. Sağlıcakla kalın. Eğer olursa iki bin yirmi üç yılı Cumhurbaşkanı adı sağlıcakla kalın.